Merhaba arkadaşlar, şu anda Mali Dinamik'te videoma hoş geldiniz. Merge Tactics'teki yenilikleri bugün keşfedeceğiz. Zaten ben keşfettim yani de. Yani sizle beraber keşfedeceğim gibi de düşünebilirsiniz yani. Zaten baktım. Şöyle bir dev çar gelmiş. Deve tıklayalım. Ardından şuna da tıklayıveren gale. Pekka oynayabiliriz. Pekka güzel. Pekka'ları sevdim. Mini PKK da çok iyi. Mini Pekka yani şimdi başımız ağrımasın. Sıkıntıya girmeyelim yani. Süperstarlar çok güzel. Beğendim. Yani rakibe bir 3 level cadı geldi bir kere. Bu arada bir iksir aldım şunun sayesinde. Bunu artık kaldıramıyorum. Oraya koydum ya. Artık kaldırıp başka yere koyamayacağım. Rakibe geldi. Şeyden işte. Anladınız işte ondan ya. Ondan geldi. 3 level cadı. Basıyor da basıyor. Basıyor da basıyor. Şimdi bunlar da %50 ihtimal diye hatırlıyorum. %50 ihtimalle yeniden kullanabiliyorlar yeteneklerini. Kullanıyor da kullanıyor. Bayağı her yer iskelet oldu falan. Ama yine de yendim. Adam çünkü ben daha iyiydim o yüzden falan filan. Şimdi Pekka ile Mini Pekka'yı 3 level yaptığımda fark çok büyük oluyor yani. Gözle görülür bir fark oluyor. Ve neredeyse alıyorduk. Şimdi yani çok iyi değil. Yani çok iyi değil bu şey. Boardumsu şey artık yani çünkü adam gibi iş yapmıyor. Ne yapsak? Şunu satıp bunu koyalım. Okey. Şunlar çok güçlü. Vahşiler. Özellikle Valkür alan vurduğu için hayvani vuruyor. Keza İskelet Kral da öyledir muhtemelen de. Bilemeyeceğim, test etmedim İskelet Kralı. Klan güzel. Okçu Kraliçe'nin menzilli olması çok fark ettirmiş Okçu Kraliçe'yi. Gördüğünüz gibi az önce şurada beyaz beyaz parladı, böyle gerçek hasarımsı bir şey yedi. İşte bundan kaynaklı geliyor da. Canı odaklı bam güm bam güm yapıyorlar. Hemen Pekka'ya tıklayalım. Barbara tıklayalım. Barbara. Yani Barbara oynayacağız gibi bir şeyimiz yok. Şimdi amacımız 4 vahşi yapmak. Vahşi. Hatta şunu satabilirim. Boşuna yer kaplamasın board'da. Hatta bunu da satıp bunu 2 level yapabilirim. Okey. Ve İskeletinho Kralinho geldi. Okey. Şöyle bir rakibe bir göz gezdirelim çok hafif çıtırından. Okey. Mini Pekka'yı orada biraz ateşin içine atmışım gibi gözüküyor olabilir. Çünkü öyle. Mini Pekka bir iki tane zıngıldatsa yeterli. Makul düzeyde. Kafi. Prenses gidip benim toplayıcımı kesti. Alamadım iksir. Adam da alamadı. Hadi Pekka. Hadi Pekka zıngıldat bir şeyler. Hadi Pekka. Hadi Pekka. Kolunu kaldırıp vurana kadar ya.
2 hasar yedik. Şunun 4 tane oldular. Tiplere bak o kadar. O kadar kesmemize rağmen. O kadar da kesmemize rağmen. Yani çok güzel bir durumda değiliz şu anda. Şöyle yapayım. Pekka şöyle alalım. Çünkü koyacak pek bir şey bulamadık bu arada. Savaşçıyı açmak da iyi olur. Şimdi Pekka ilave can kazanıyor çünkü. Buna da taşıyamıyoruz ki. Bu yine orayı mı görecek? Orada da çar giremiyoruz. Pekka ona ilerlesin o zaman. Mini Pekka da ona ilerlesin. Orada prensese koşun kesin. Koşun kesin, iksir kazanmam lazım. Pekka. Oğlum canı bir kaldı. Şaka mı bu? Ya abi yine nasıl kesildi ya? Adam çarları çok hızlı vuruyor. Bende o kadar hızlı vuran çar yok. O yüzden biraz sıkıntıdayız. Muhtemelen kaybettik gibi duruyor yani. İstediğim çarları bulamadım. Valkyrie geldi. Valkyrie'ye tıkladık. Şuna tıklayalım. Şunu atalım artık board'dan. 3 iksir. Şunu 2 level yapalım. Board'dan atmasam olurmuş. Dart Goblin girelim board'a. Şunu sattım. Birazcık daha saldırı hızlı bir şeylerin vurması lazım çünkü. Yani böyle daha makul oldu gibi. Hatta şunu satıp bunu almak daha mantıklı. Bir dahakine onu yaparız. Şöyle Pekka'yı sola mı alsam dedim. Yok ya. Mini Pekka bulmam lazım. Mini Pekka bir level iş yapmıyor ki. Evet. Hadi oğlum azıcık hızlı vurun bakalım onları. Gördüğünüz gibi Valkyrie hemen çok fazla hasarını bırakıyor. Dartinho, Goblinho bir şeyler yapmayı denedi ama olmadı. Başaramadık ve tam 4 yedik. Nasip kısmet ama işte yani Pekka kompuna benzer bir şey yapmış olduk. Orada daha iyisi vardı tabii de yani kart gelmedi ne abim yani. Ya zorla mı gelecek kart? Allah. İkinci karşılaşmamızı şöyle geçelim ve bu sefer de Süperstar oynamayı deneyelim. Ya gelmesin şu ya. Vallahi billahi hiç zevkli değil ya. Ve hemen ilk elden Pekka geliyor. Mini Pekka. Aman Allah. Bir de 3 level oluyormuş değil mi? Komik olurdu. Şöyle. Şurada kalsın bu sefer. Yani zaten veremeyecek ilk elden mümkün. Ne oğlum tak diye nasıl vuruyorlar? Tak. Kardeşliğin gücü adına. Tak. Gibi bir şey oldu yani. Yani şu çarın menzilli olması biraz çok komik durmuyor mu? Tipe bakar mısınız? Nasıl aygır gibi bir şey olduğu için. Yani. Ben yakıştıramadım. Ben yakıştıramadım. Ama bu bence şimdi Pekka açabiliyorum. O yüzden Pekka'yı açalım. Pekka'yı 2 yapabiliyoruz.
Seninle işim olur mu ya? Acele etmeyelim ya. Acele etmeye gerek yok. Şöyle yapalım. Ortadaki mini PKK tanklasın. Ha, hiç acele etmeye gerek yok. Yani bir tur daha bekleyebiliriz. Hiçbir şeyin acelesi yok. Vurun oğlum onları hızlıca. Yapıştır oğlum. Zıngıldatın hemen. Hadi PK. Hadi mini PK. Biraz daha uzasın. Hop, bir iksir aldık. Oh yeah. Oh yeah. Evet, şimdi borzumuza şunu girebiliriz. Savaş açabiliriz. PK'ya daha tıklayabiliriz. Neden? PK'nın 3 olması lazım. Mini PKK'nın da 3 olması lazım. Şöyle yapalım ya. Daha iyi olur gibi geldi bana. Mini PKK 3 oldu. Şöyle yapalım. PK'nın da 3 olması gerekiyor. Olduğu zaman zaten çok büyük ilerleyeceğiz. Şuna bak. Ana baba misali. Ana çocuk. Anne kız. Kız da mini PK kız mı onu bilmiyorum. Adam iksir toplayıcı bir işe yaramadığı için en öne koymuş görüyor musunuz? Ama canı yok ki yani. Öyle öne koymalık. Çok tanklayacak da bir şey değil. Bak dümenden bana bir iksir verdi mesela, anlıyor musun? Toplam 2 iksir aldık mesela. Hani mesela yani. Şimdi Valkür gelmesi güzel oldu. Valkür board'umuza girenzi. Şu an mesela gayet güzel bufflarımız açık oldu. Ve iki çar şunu satsak. Ya şu an satmayacağız tabii. Şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle daha güzel oldu. Daha hoş olmadı mı böyle? Bence daha hoş oldu. Ba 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 ba. Ha ba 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 ba. Bla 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 bla. Hop bla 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 bla. Fight uzamaz zaten ya. Vuruyoruz vuruyoruz ama. Bir iksir alacağız mı oradan? Hadi lan. Hadi lan. Aldık vallahi bile, çok iyi. Resmen inanılmaz. Resmen unbelievable. Yani iki el pek oynamak da çok kafamda olan bir şey değildi ama ne yapsak lan? Daha oynar mıyız? Herhalde elenmez ya. Okey, bir tur daha bekleyelim. Acelemiz yok. Onun yerine Pekka koysam olur ama. Haydutinho yerine. Haydut 2 yapıp onu bedavaya satabiliriz. Bakalım bakıyor. Hiçbir şey yapmamış rakip. Board'un garibanlığına bak. İnan hiçbir şey yok. Evet. Tok. Yok ya, bu 7 yiyecek gibi benden. 3, 4, 5, 6 yok, 6, 7 okey. Şunu da alak.
6 da yemedi ya. 4 yedi. Çarlar öldü ya. Hiç beklemiyordum öleceğini. Ama öldü. Sen şimdilik dur bakayım şurada. Hadi gel bakalım. Şimdi biz ne arıyorduk? Onu da bilmiyorum ki. Bir şey arıyoruz mu? Şunu arıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Bunu giriyoruz. Bunu satıyoruz. Bunu alıyoruz. Buna giriyoruz. Şöyle. Bunu satan zi, bunu alan zi. Satan zi, alan zi. Çok fazla front share oldu. Böyle sevmiyorum. Board bağırı kalabalıklaştı iyice. Ama 4 vahşi güzel yani. Baksana 1100 falan vururlar orada. İnanılmaz hasar. İnanılmaz hasar. Zaten yüzdelik vuruyor ya. Ya. Temiz bir win oldu. Hemen bir el daha girelim. Normalde girmeyi düşünmüyordum fakat hızlı bitiyor iki el. Hemen tekrar oynaya basan zi. Sokan zi. Falanlı filanlı şeyler. Yani yine iksir toplayıcı geldi. Artık baydı yani. Beni biraz bayan zi. Kanzi bayılan zi yani gerçekten. Buna tıklayabilen zi. Şöyle şöyle yapan zi. Süperstar oynamak istiyorum. O yüzden Electro Dev'e tıklayacağım. Okey. Yani öyle. Prenses onu zaten uzaktan zıngıldat. Bu arada prenses menzili değil artık biliyorsunuz. Hasarcı denen şey oldu. Daha mantıklı prensese. Yani 7 menzili var baksanıza. Ebesinden hörekesine kadar vurabiliyor anladığım kadarıyla. Bakalım. Bütün map'i gören bir özelliğe sahip. Nerede ise. Öyle zaten. Şu köşeyi göremiyor galiba ama. Şöyle yapsak her yeri görüyor. Çok önemli değil ya. Yani tam köşede çarı var mı? Yokmuş zaten. Önemli değil. Yapıştırın o zaman aslanlarım. Kesin bakayım onları. Kesiverin bakayım. Güzel. Adam iksir toplayıcı boşa gitti. Benim iksir toplayıcı verecek mi? Verdi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika hatta yani. Çok güzel derken mükemmel. Şöyle bir şey yapalım güzel kardeşim sana. Al 4 atışçı olduk. Hiç planımda yokken. Atışçı kompu var mı? Atışçılı bir şeyler gidebiliyor muyum? Bakayım şöyle. Ne var? Soylu var. As var. Yok ya. Beğenmedim. Beğenmedim. Onun yerine süperstar giderim. Dev giderim. Dememe bakmayın. Ne gelirse onu gidiyoruz zaten. Adam mesela 2 süperstar yapmış ama. Bordo'nun garibanlık bağırtıyor.
Gördüğünüz gibi keşişin özelliği de hasar yansıtıyor. Kendisi biraz daha az hasar yiyor olması lazım. Herhalde hasarı sıfırlamıyor diye hatırlıyorum. O yüzden celladı 2 yapıyorum. Seni girebilirim bu arada. Sen gel. Sen gel takıl ol dalda. Ol dalda. Nerede şey ya keşiş, bakalım ne diyor. Saldırana saptıran kalkan uçtu ve bir görüşe keşiş birkaç saniye işte can yenile bile. Falan filan işler yani çok da önemli işler değil. Abi prensesin atışın hasarına bakar mısınız? Saldırı hızını arttırdılar bu arada. Yani daha hızlı vuruyor. Yani sayı olarak azaltıyorlar falan filan da şimdi onun açıklamasını yapmayacağım yani. Şöyle bir şey yapalım. Çok, çok gerekli olmayan bir hareket de olsa. Şöyle belki bug olur dedik. Olmadı. Şöyle yapalım o zaman güzel kardeşim. Şöyle yapalım. Şuna bakalım. Bu da 5. İyi. Alev alev olmadığı için yani çok yani dev açmamın bir amacı yok ki bana. Şu iki çar yerine daha güzel çarlar oynayabilirim. Ne oynayabilirim mesela? Klanı 4 yapabilirim. İşime yarıyor mu? Yani çok yaramıyor ama olsun. Neden olmasın? Adam Golden Knight beni yedi. Ya gitti iksir kulübemi kesti. İksir kulübesi. İksir toplayıcımı kesti ya. Yani biz sinerji yapamadık board'da. Ondan kaynaklı ufak çaplı sıkıntılar yaşıyoruz. Şöyle bir şeyler yapalım. Sat, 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 sat. Evet. Geldi bir tane. Buna tıkladık. Buna tıkladık. Buna tıkladık. Bunu 2 level yaptık. Tıkladık. Tıkladık. Okçu kraliçeyi şöyle koyalım. Bunu satıp buna tıklayalım. Buna tıklayalım. Süperstar. Bir tane kaldı. Ha, cadı. Bir tane gördüm zaten cadıydı. Birazcık transition atmayı denedik. Mecbur kaldık. Şu iş yapamıyor board. Yani gönül isterdi ki Dartinho Goblin'i da bulayım. Onu da koyayım bu arada ama olmadı. Yani çok kazanabilecekmişim gibi durmuyor ama en azından ölmesem iyi olurdu. Ama öldüm galiba. Adam altın şövalyesi nasıl taşıyor la bu ya? Bir çar öldürsen oradan. Yani sen ama yanlış adama vuruyorsun ki. İkinci olduk. Neyse okey. Yani keşke yapabilseydim. Olmadı ama nasip değilmiş. Bazen de olmaz. Nasip olmaz. Kısmet olmaz. Falan filan deyip iki yıldız sandığı açıyoruz. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Bir yıldızdan da hiçbir şey çıkmadı. 3 yıldız. 14.406. Hiçbir işime yaramaz. Teşekkürler.
3 yıldız. 500 bombacı. Bu da işime yaramıyor. Bunda bir şey var mı? Yok var. Ama çok gerekli değil. Aslında fena değilmiş ha. Bunu aldık. Burada ne var? Ha, daha başlamadı. Klan yolculuğu değil. Ya bu bir de gidip sezon sandığı koymuşlar içine de. Sezon sandıkları çok güzel şeyler gelmiyor. Şurada da bir tane kasa açalım bari de. Allah kahretmesin, 5 olacak zannettim. Çok heyecanlı. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Güzel. 4 keşiş iyi oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.